Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey Balsi bildi.
Now it's time for everybody's favorite.
Bak bak.
You're doing fantastic. You're doing fantastic. Uh-huh. You got it.
Direkt yap. Bunu da içeceğim.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one.
beş
Seven. Great job.
eksi yedi var.
That's right. Good one.
Bak arkadaşlar dinleyin sesi.
Problem three. Plus
Arkadaşlar kulaklık takanlara beş saniyelik saygı duruşu şu an.
time.
Arkadaşlar yani nasıl bir ses o ya?
Bir de şey diyor, selamünaleyküm ben.
Burada şey var değil mi?
beş saniye, yirmi saniye ceza.
Aha para.
Bana para.
Ay bu
Müdür var lan.
I see you, friend.
O geliyor değil mi?
Will you marry me? I have lost you. I don't like that.
Müdür geliyor lan. Evet arkadaşlar, Kuzeyden geğirme dersi.
Gelme. Etrafı gez. Hayır. Selamünaleyküm, ne haber?
Bir de ona içecek mi vereceğiz biz değil mi yani?
Yani.
Müdür.
Ama biz buradan geçmedik mi? Geçtik biz buradan. Oğlum gelme artık ya.
Yaptığımız yerlere bir daha geldik.
Hayır gelme, git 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 sen git sen git sen git.
I am coming, ready or not, here I come.
Aga. Kardeşim
I hunt people for all eternity.
Oha. O buglanmış.
geliyor.
Gelemiyor bence.
Ay geliyor geliyor.
Geliyor.
Dön dönebiliyor mu lan bu?
Dönebiliyor tabii.
Dönebiliyor döne. Aga.
No drinking drinks in the hall.
Abi, aa, yakalandım.
Fifteen seconds.
<laughs> Neden yakalandın peki?
Detention for you.
Ne bileyim.
You should know better.
Ha, soda attığında.
Abi. Yakalandık arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz ya. Abi ama üç kişi arasında kaldım. Bir o geldi.
<laughs> İşbirliği. Soda attığını gören müdür de seni yakaladı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi'nin yanına şey dedi. Sen Baldi'ye gülüyorsun bak çocuğu.
That's me. Oh, hi.
Ulan Baldi var ya.
Welcome to my schoolhouse.
İki tane notebook yapmazsak
You need to collect two notebooks before you can use
açmıyor. İlla ki iki
Yoksa
these
tane
kaçarım.
doors.
İlla ki iki tane notebook yapmamız gerekiyor.
Now it's time for everybody's great job.
yedi eksi bir altı.
Great job. That's uh-huh. You got it.
Mesela ilk parayı alın. Zaten soda alıyorsunuz. O yüzden bayağı bir değerli.
Ben bir kere almamıştım, hem de daha çok hızlanıyor.
You did great. Come here and get your prize.
Mesela ne kadar
A shiny quarter.
Ama bir notebook'ta bir, bir tane.
Problem one.
Mesela ben bunun üçünü de bilemezsem de yine aynı hızlanıyor.
Three plus six equals... Uh-huh. You got it.
ben olsam sallarım çünkü hiçbir türlü bilemeyeceksin.
Good one.
Yani.
Her şeyi koyuyorlar üstüne.
Üzerine bir de karalıyor.
Üzerine karalamasa bulabilecek misin sanki?
Tamam da.
Hesap makinesi yaparlar.
Dur dur. Bu sefer şurada ipi alalım. Ay şey, makası alalım makası.
Hmm, hem de oradan notebook bulursun.
Ne var? Anam.
Lan sweep. Sweep korkutuyor oğlum insanı.
Ulan sweep. Ulan sweep ya.
Hangi taraftan geldiğini bilmeden gitmemelisin bence yani.
Arkadan geliyor. Şurada makas var.
Come on.
Allah.
Aa, notebook var.
Bu adam yok ya. Lan kolay verdi. Sakinleşti mi bu?
I am coming, ready or not, here I come.
Ya abi. Benim ben orada olduğunu biliyordum bu arada.
Evet, evet. Belliydi biraz.
Ama şanssızız abi ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ama hep oradan geliyor. Abi daha demin de bunun sesi duyuldu. Adam gitmiyor. Bizi bekliyor orada kapıda.
O adamı hiç sevmiyorum zaten.
Oh, hi.
Baldi'den daha
İlk önce şunu yapalım ya.
Welcome to my schoolhouse.
Diğer kapı şey daha iyi.
İlk, ilk başta yanlış mı yapmak istiyorsun yani?
Abi direkt sallayıp geçesim geliyor ama sallarsam da yine kazanamayacağım.
Now it's time for everybody. You're doing fantastic. Good one.
sekiz.
Problem three. Uh-huh. You got it.
Wow, you exit.
Bu ne abi ya?
Uh, uh,
You did Great. Come here and get your prize.
Arkadaşlar Baldi falan.
A shiny quarter.
Arkadaşlar bunu son kez denerim artık lan. Dur açmayı unuttum.
Sonra videoyu herhalde kaydedeceğiz, bilmiyorum bile. Bunu daha vermeyeceğiz.
Problem one. Good one.
üç artı iki.
Ve
Good one.
Evet.
arkadaşlar bak şunun yanlış bilmiyorum orada nasıl konuşuyor ama ava, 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 değişik değişik konuşuyor böyle.
Evet söylese anlarız belki ama İngilizcemiz o kadar iyi mi?
Dur hı- hızlı gidelim bence bu sefer. Hızlı gidersek yetişiriz oraya hemen. Aa para var burada.
Bana para ver, bana para ver.
Dur hem şurada kapı kilitleme aleti var, bunu alalım burada. Ana çorap. Gel lan buraya çorap.
Çorap yüzüne tükürmüyor muydu?
Evet.
Şey diyor senin suratın.
Burada kilit var. Kapıyı kilitli. Hayır. Ne olur burada olma.
Orada ço çorap şey diyor senin arkadaşlar çorap şey diyor.
Quarter çeyrek. Çeyrek.
Senin suratın diyor tükürüyor değil mi?
Yok ne alakası var oğlum.
Bilmiyor. Ama neden tükürüyor bize?
Gel sen Baldi gel gel, ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Evet Kuzey çok iyi tanıdığından sordum ona neden bize tükürüyor.
Oo, vallahi ne?
Oo müdür bey nereye gidiyorsunuz? Baldi mi?
I am coming ready
Hayır.
Lan bu adam hep buradan çıkıyor lan.
here I come.
Hep buradan çıkmıyor mu?
No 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 no.
Kilidin de diğer taraftan gelecek.
Evet. Saat oğlum.
Arkadaşlar Ronaldo vs.
İki tane bundan aldım. Bir tane daha soda var. Üç tane soda. Anam kapının kilidi geçti.
Yandın oğlum sen.
Bir tane sodam var, korkma. Bir tane şurada çikolata var. Enerjimizi dolduruyor ama. Yerim kalmadı. Üçü de soda.
Arkadaşlar ama ben en çok ben en çok süpürgeyi seviyorum.
Ha geldi geldi buradan geldi.
İsmini unuttum lan. Sweep yani Sweep.
Sivil sivil böyle.
En güzeli Sweep bence arkadaşlar.
Öf be.
Bence Kuzey onu ittirmesi lazım.
Ne fake attım oğlum. Çok proyum vallahi.
Müdür bir geliyormuş, al sana fake.
Aga. Kardeş.
Al sana fake.
Oyunumuz gider.
Oha lan. Soda yok ama yine kayıyor bu. Kaykayda.
Kanka bir git.
Baldi ile kaykay.
Kay kay. Kay kay bunu bir götür git sen.
<laughs> Kaykay bunu
Ben gideyim. Enerji fullen, enerji fullen, enerji fullen var burada. Aga.
girilmiyor ki oralara. Girilmiyor, girilmiyor.
Sweep. Gelme gelme gelme.
Yandın, yandın anam yandın. Kuzey sen biraz fena yandın.
Ye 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 ye.
Vallahi sen.
O bak enerji azalmıyor lan.
Lan azalmıyor.
Enerji. Dur dur azal, azalmasın.
Bugladı.
Lan gelmiş.
Allah'ım. Allah'ım.
Aa duvar. Aa duvar çıkmış önüme. Aga ya.
Dıt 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 dıt.
Ne yapalım, bir maç daha girelim mi, bitirelim mi?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar bitirelim artık.
That's me.
Arkadaşlar bu bizi ittiren adam ve Sweep çok küçük şeyler yapacaklar. Ama Sweep'ten kaçtık lan.
Evet, harbi Sweep'ten kurtulduk. Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Bay bay.
Ve bay bay.